Merhaba sevgili arkadaşlar. John Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar isimli eseriyle bugün karşınızdayız. Evet, güçlü bir eser, çok tanınan bir eser, modern dönemin başyapıtlarından birisi, modern klasikler içerisinde kendine ait özel ve saygın yeri olan bir kitap ve bu kitap yazarımız John Steinbeck'in hem Pulitzer hem de Nobel Edebiyatı Ödülü almasında önemli katkısı olan ve dediğim gibi yani dünya edebiyatında çok bilinen bir eser. Fareler ve İnsanlar. Fareler ve İnsanlar deyince lan insan, yani kitap okumayanlar için diyorum, belki şöyle bir şey düşünebilirler. Acaba kitabın içerisinde insanlarla farelerin hikayeleri mi anlatılıyor? Arkadaşlar konunun fareyle falan alakası yok. Ama fare demişken ya kitapla alakası yok ama birkaç cümle aklıma, yani birkaç şey var böyle şahit olduğum, yaşadığım. Onları sizlerle paylaşmadan geçemeyeceğim. Hindistan'da bulunduğum dönemde bir fare tapınağına gitmiştim. Ve insanların orada bildiğiniz farelere tapındığını gördüğümde lan dedim, bundan sonra ben artık hiçbir şeye şaşırmayacağım. Şu yeryüzünde bu insanoğlunun yapmayacağı, tapmayacağı, tapınmayacağı bir şey yok. Binlerce, yani yanılmıyorsam o mabette 20 bine, yani o mabetten kastım o şeyden, o fare tapınağında 20 bin civarında fare vardı. Bir de beyaz fare var ki neyse tamam ona girmiyorum. Konumuzla alakası yoktu ama demeden geçemedim. İnsanoğlunun fareye bile taptığını gördükten sonra artık dediğim gibi hiçbir şeye şaşmam. Ama onun konumuzla alakası yok. Zaten aslında farelerin de bu kitapla alakası yok. Yani bir fareli köyün kavalcısından bahsetmiyoruz. John Steinbeck, Amerikalı bir yazar, Prusyalı bir baba, İrlandalı bir anne ve ırgat bir ailenin çocuğu. Yani kendi hayatında da sürekli çalışmış, bulunduğu yerdeki çiftliklerde ırgatlık yapmış. Ondan sonra ömrünün uzun dönemini emeğiyle, eliyle kazandıklarını yiyerek geçirmiş bir adamdan bahsediyoruz. Ve ardından işte üniversiteye gidiyor ama biraz bu yanını Jack London'a benzetiyorum ben Steinbeck'in. Böyle biraz özgürlüğüne düşkün bir adam. Çok böyle kurala kalıba gelen bir tip değil. Üniversiteye gittiğinde bile ya bana diyor bu üniversitede okutulacak saçma sapan şeyler diyor lazım değil. Sadece yazarlık hayatımda bana faydası olacak dersler hangileri ise ben o derslere girerim diyen ve sadece o derslere giren bir insan ve yaşadığı o çiftlik olan Salinas çiftliği ki birçok eseri ya o çiftlik ya da o çiftliğin etrafındaki kasaba ya da bölgede geçen hikayelerdir ki bu hikayesi de zaten arkadaşlar direkt Salinas Nehri diye başlayarak yine aynı isimle başlıyor. Şimdi John Steinbeck'le ilgili yani hem bu eseriyle hem de genel olarak eserleriyle ilgili Steinbeck lafı çok uzatmayan bir adam.
Kimi yazarlar vardır. Yazar abi. Sayfalar doğrusu yazar, betimler, tasvirler yapar, işte bilinçaltı yolculukları yapar, içindeki o karmaşayı, kargaşayı, kavgayı anlatır, tasvir eder, sizi böyle girif yollara sokar, çıkartır. Steinbeck öyle bir adam değil. Az yazıyor, öz yazıyor. Yoğun, kısa, lafı hiç uzatmadan yazan bir yazardır Steinbeck. Bu eseri de öyle. Çok öyle uzun bir eser değil. Mesela benim elimdeki Sel yayınlarına ait olan baskı işte 126 sayfa. Çok yoğun, rahat okunan ve kısa sürede biten bir eser ki birçok kişi yani bunu almıştır ki ben de onlardan biriyim. Almıştır, okuyup kapatmıştır. Yani böyle biraz okuyayım, köşeye koyayım, sonra bir daha alayım, ertesi gün bir daha okurum denen bir eser değil. Kısa, yoğun, rahat okunan ama içinde İncil'den tarihe, edebiyattan felsefeye, psikolojiden hayatın farklı sosyolojik alanlarına kadar birçok alegorinin olduğu dolu ve yoğun bir kitap. Şimdi hikayemiz, yazarın kendisi de hani bir çiftlikte yaşıyor, anne baba ırgat, kendisi de ırgatlık yapıyor. Tabii ki insan bulunduğu o, yani içine doğduğu sosyal yapı tabii ki onun hayal dünyasını, yazacağını, çizeceğini de etkiliyor. Ve karakterleri, yani bu kitabında iki tane ana karakter var. Bu iki ana karakter tarım işçisidir. Tıpkı yazarın kendisi gibi. Hayalleri vardır, kendi topraklarını küçücük de olsa kendilerine ait bir toprak kazanacaklardır. Orada küçük bir ev yapacaklardır, bir çiftlik kuracaklardır. Bu hayalle giderler, bir çiftlikte işe başlarlar. Ama karakterlerimizden küçük boylu, zayıf, biraz daha çelimsiz olanı George, akıllı, iş bitirici, anasının gözü bir tiptir. Lenny karakteri ise iri yarı, güçlü, kuvvetli ama bizim yöresel ifadeyle akıldan piyade bir tiptir. Yani biraz akli melekeleri yetersizdir. Ama aklı azdır ama fiziksel gücü çoktur. Ve bunlar yola giderler, dediğim gibi bir çiftliğe gelirler, orada işe başlarlar, birçok şey yaşarlar. George akıllıdır ama Lenny dediğim gibi saftiriktir. Lenny sürekli hiç ummadığınız anda ummadığınız bir şey yapabilir. George bunları düzeltmek ister. İkisinin arasında, yani metni okuduğunuzda sanki sürekli böyle George'un Lenny'yi azarladığı bir yapı gibi gözükse de aslında hissettiğiniz çok sağlam ve güçlü bir dostluk vardır.
Birinde akıl, birinde fizik öne çıkmaktadır. Güç. Ama Lenin'in o gücü akılla birleşmeyince hem kendisine hem de çevresine zarar veren bir yapıya dönüşür. Mesela Lenin'in böyle yumuşak kadife gibi şeyleri okşama takıntısı vardır. Bir fareyi sevmektir aslında niyeti ama kontrol edemediği gücü farenin ölümüne veya kontrol edemediği gücü okşamak istediği bir tavşanın ölümüne sebep olabilir. Ya ben aslında bunu biraz da şeye benzetiyorum. Yani Lenin orada evet gücü sembolize ediyor ama güç akılla birleşmeyince, ki toplumlarda, devletlerde veya birçok yapıda böyle değil midir? Bir devlet veya bir iktidar devletin o mutlak gücünü adeta tanrısal bir güç gibi akılla birlikte kullanmadığı zaman o güç toplum için öldürücü bir şeye dönüşebilir. Yani meseleyi burada sadece işte Lenin çok güçlü, çok aklı yerinde değil, aklını kullanamıyor. O yüzden sevdiği şeyleri öldürüyor olarak algılamadım ben. Bir devlet, bir iktidar veya bir ailede baba veya bir şirkette, bir partide, bir grupta, bir örgütte güç akılla birleşmediğinde öldürücü bir zehre dönüşebiliyor sonucunu ben çıkardım. Şimdi bu ikisi çiftliğe giderler. Çiftlikte birçok şey yaşanır. Çiftlikte birçok karakter girer işin içerisine. Mesela kendi isminde yaşlı, tecrübeli, hayallerini yitirmiş ve dışlanmış bir adam. Mesela Curly'nin karısı karakteri vardır ki hikayemizde tek kadın karakterdir. O da yalnızdır. Hatta o evliyken yalnızdır. Ve sürekli yeni bir ilişki arayışı içerisindedir. Ve oradaki tek zenci Crooks karakteri, o da yalnızdır. O hem yani insan olarak yalnızdır hem de siyah ırkın bir mensubu olduğu için ekstra yalnızlık içerisinde yalnızlık yaşamakta, çünkü dışlanmaktadır. Hemen bu Crooks karakterinden bahsetmişken aslında yazarımız John Steinbeck bu eserde ırkçılık karşıtı fikirlerini de ortaya koyuyor bu zenci karakteri üzerinden ve Amerikan toplumunun ırkçı düşünsel altyapısını da orada bu hikaye içerisine yedirerek bizlere gösteriyor. Şimdi dedim ya, hayalleri vardır. Küçücük hayallerdir. Ama bir hayali gerçekleştirebilmek için bile insanın çoğu zaman başka bir insana, hayalini bir başka insanla birleştirmeye ihtiyacı vardır.
Evet, o çiftlikte herkes yalnızlık çekmekte, belki de iç dünyasında hayal kurmaktadır ama o gücü kendinde bulamamaktadır. Çünkü onlara o enerjiyi, o motivasyonu verecek bir dostlukları yoktur. George ve Lenny ise imtiyazlıdırlar ve bütün çiftliğin gözünde dile getirilmese de o ikisi ayrıcalıklıdır. Çünkü onların sahip olduğu ama çiftlikte, hatta çiftlik sahibinin dahi sahip olmadığı bir ayrıcalıkları, dostlukları vardır. Yazarın burada dostluğa yaptığı vurgu, benim gibi dostluğa çok ehemmiyet veren ve tam burada yeri geldi, onları da anmadan geçmeyeyim. Tam 32 yıldır üniversitenin ilk gününde tanıştığımız Kürt Bülent ve Yörük Hakan. En can iki dostumu da bu vesileyle anmış olayım. Dostluğun varlığı muhteşem bir güç verir ikisine. Çünkü diğerlerinin dostu yoktur. Onlar yalnızdırlar. Hatta orada Crooks diyor ya, o zenci karakteri. İnsan yanında diyor biri olmazsa delirir. Yanında biri olsun diyor ama kim olduğu önemli değil. Yeter ki biri olsun, yoksa yalnızlık insanı delirtir. Şimdi evet, hayal kurmaktadırlar ama her hayal gerçekleşir mi? Sıkça üniversitelere, liselere veya farklı böyle genç kitap kulüpleri, genç arkadaşların davetlerine gidiyorum. Orada konferanslar veriyorum, söyleşiler yapıyorum. Orada gençlerin en sık sorduğu sorulardan bir tanesi şu. Hocam, hayalimizi gerçekleştirmek için bize ne tavsiye edersiniz? Bir insan hayalini nasıl gerçekleştirebilir? O çocuklara <clears throat> üniversite koridorlarında veya lise salonlarında verdiğim cevabı burada sizlerle de paylaşayım arkadaşlar. Bir insanın hayalini gerçekleştirmesinin birinci şartı önce bir hayale sahip olmasıdır. Birçok insanın hayali yok. Olmayan bir hayali nasıl gerçekleştireceksin? Eğer hayalini gerçekleştirmek istiyorsan önce kendinin inandığı, ruhunun inandığı, kalbinin inandığı bir hayale sahip olmalısın. George'la Lenny'nin böyle bir hayali vardır. Ama olaylar nasıl gelişir? Bu hayallerini gerçekleştirebilirler mi? Gerçekleştiremezler mi? Çiftlikte neler yaşanır? Hayat onlara bu imkanı sunar mı, sunmaz mı? Bu iki sürekli didişirmiş gibi gözüken sağlam dost, dostluklarını devam ettirebilirler mi, ettiremezler mi? Bilmiyorum. Onu kitabı okuduğunuzda göreceksiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Kitap bittiğinde Yani o son şeyde yani müthiş bir ağırlık ve hüzünü size bırakarak gidiyor. Ama bu hüzün ve benim yani gözyaşım şuradan böyle sızdı. Hayallerini gerçekleştirdiler, çok mutlu oldular da o mutluluk gözyaşı mıydı? <clears throat> Yoksa hayallerini gerçekleştiremediler de çok acı bir şekilde bitti. O acının gözyaşı mıydı? Dediğim gibi mutluluktan mı yoksa acıdan mı ağlatacak sizi? Onu bilmiyorum. Ama gerçekten çok güçlü bir sonla bitirdiğini söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar, evet, John Steinbeck, Fareler ve İnsanlar, Sel Yayıncılık'tan, Ayşe Ece'nin çevirisinden okudum. Güzel bir eserdi. 7'den 70'e. Çok kitap okuyandan az kitap okuyana. Herkese tavsiye edeceğim bir kitap diyorum ve burada noktalıyorum. Şimdi kitabı okumamış olanlar, kesinlikle spoiler ipucu istemiyorum diyenler, ilk defa burada spoilerlı bir bölüm yapacağım. Şimdi lütfen bundan sonrasını izlemeyin ve lütfen videodan ayrılın. Bir dahaki kitap tanıtımında görüşürüz. Evet, 1, <coughs> 2, 3. Zannediyorum ipucu istemeyen arkadaşlar, kitapla ilgili sonunu duymak istemeyen arkadaşlar çıkmıştır diyor ve devam ediyorum. Ya arkadaş, ya sen bu kitabı nasıl bitirdin ya? Şimdi orada Curly'nin karısı yalnız bir kadındır. Yalnızlığını biriyle tamamlamak istemektedir. Ve aşağı yukarı hani bizim yani sokak diliyle söyleyecek olacaksak çiftlikteki bütün erkeklere yazılmaktadır. Ama aklı başında hiçbir erkek ona cevap vermez, karşılık vermez. Evlidir ve uzak durur. Ama bizim Lenny dedik ya baştan akıldan piyade diye. O sadece yumuşak bir şeyi okşamayı sevmektedir ve kadın ona benim saçlarımı okşayabilirsin der. Ve istemeden aslında sevgisini gösterirken kadının küçük bir ürkmesi, ardından bir panik, <coughs> özür dilerim, sarılır, sıkar, sıkar, sıkar ve o panik sonucu ölümüne sebep olur. Diyorum, burada virgül koyuyorum. Hikayeyi okuyan arkadaşlar dönün geriye. Hatırlayın, yaşlı Sandy isimli karakterin bir köpeği vardır. O köpeği çok yaşlıdır, uyuzdur, bitlenmiştir, yaralanmıştır, pis kokmaktadır. Artık kendi de acı çekmekte ve içinde bulunduğu çiftliğe ve oradaki insanlara rahatsızlık vermektedir. İnsanlar ondan rahatsız olmaktadır ve bir gün artık derler yeter bu köpeği öldürelim.
Ne yapar Sandy? Der ki yok ben yapamam. Çünkü yıllarca birlikte yaşadığım, dostluk yaptığım bu hayvanı öldüremem der. Kim öldürür onu? Carlson isimli karakter. Ve Carlson hiç acımadan, gözünü kırpmadan, pis kokan, kendini ve etrafı rahatsız ettiğine inandığı o köpeği nefret motivasyonuyla öldürür. <coughs> Ve tıpkı onun gibi John Steinbeck ya gerçekten yani acı bir sonla bitirdi. Lenny kadının saçlarını okşayacağım derken yine gücünü ve güç orantısını ayarlayamayıp kadının ölmesine sebep olur. Kadının kocası olan Curly zaten böyle kompleksli ve tip bir adamdır. Ve kadının öldüğünü görünce Lenny'yi nasıl öldüreceğini anlatır, işkence yapacağını anlatır falan. Ve George için tek bir yol kalmıştır. Ona güvenen, ona inanan, onun hayaline ortak olan, onunla birlikte aynı yola yolculuğa çıkan Lenny'yi işkenceyle, acı vererek, feci bir şekilde öldürmelerini engellemek için onu sevgi motivasyonuyla kendi öldürür. Bakın birinde köpeğin öldürülmesi tamamen bir nefret, bir şeyden kurtulma isteğinden kaynaklanıyor. Gidiyor köpeğin arkasına tek bir kurşun, kafatasının arkasına. Ama bu tarafta George Lenny'yi, evet yaptığı şey dehşet bir şey. Nasıl yapar bir insan bunu diyor ama kendini de büyük bir acıya sevk eden bu eylemi dostuna olan sevgisinden ve onu bir anlamda işkenceden korumak için yapmak zorunda kalıyor. Ya ben orada tabii koptum. Yani harbiden ağladım, çok duygulandım. Yani ona diyor ya işte gözünü kapat bak, hayalini kurduğumuz diyor o çiftliği diyor düşün. İşte bak şurada görüyor musun diyor. O da zaten biraz saf bir tip. Böyle mutlu, huzurlu bir şekilde oraya bakarken son. Ve aslında George Lenny'yi öldürdüğünde kendini de yalnızlığa mahkum ediyor. Çünkü bütün insanlar gibi o da Artık yalnızdır. Çünkü en sevdiği dostunu öldürmüştür. Ya muhteşem bir kitaptı. Çok etkilendim. Dediğim gibi zaten Steinbeck'in özelliği bu. Sade ama çok yoğun metinler sunması okura. Evet arkadaşlar, insan sevdiğini bazen sevgiden, bazen işte böyle nefretten öldürür diyorum. İlk defa böyle spoilerlı bir bölüm yaptım. Bilmiyorum doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım ama şu köpeğin ve insanın ölüm sahnesini ve onun bana hissettirdiklerini ve insanların o motivasyonunu sizlerle paylaşmak istediğim için bunu yaptım diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kitapla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.